Arabayı çizdik. Bu salaklar hala çizemedi. Ben çizdim tabii ki de. on üzerinden altı verdim buna da. Böyle. Hmm. Onur hadi ya. Of, bayağı da güzel yapıyormuş.
Of, onu çok güzel yapıyor valla. Senin
Benim arabam. Aa, direksiyonlu unutmuşum. Direksiyonlu. Böyle oldu şimdi.
çok garip bir şey oldu benim şu anda.
üç yüze dört yüze dur.
Biraz çok Sena'dan da kopya çekelim.
Ama yürü git. Kopyacı.
Benimki camın açık. Adamın kafası da gözüksün. Direksiyonun azıcık yarısı da gözüksün.
Evet, bizimki böyle oldu.
Nokta nokta. Aa.
<laughs> Araba çizemiyorum diye en iyisini bu çizmiş.
Hayır ya, berbat çizdim yemin ederim.
Silgi ver bana.
Süre olmamalı.
İlla beni delirteceksin.
Süre ol süre olması gerekmez mi?
Silgi ver, silgi.
Silgi yok.
Süre olması gerekmez mi?
Eşşoğlu eşek benden silgi mi istedin?
Ben bu arada birer çekeceğim çünkü sürem beş dakika. Attım silgiyi.
Vallahi benimki berbat oldu.
Muhammed, o silgiyi versene.
Ciddiyim. Hayır, benimki berbat oldu. Benimki de daha iyi.
Muhammed.
Vallahi bilmiyorum, orada bir şey var.
Muhammed. Şu kardeşine bir şey de. Döveceğim yoksa bak bunu.
Ya az adam ol şurada ya.
Ya Muhammed ver şunu.
Al.
Mum boya nerede? Mum boyanın içinde silgi var.
Arkadaşlar ben çizip size göstereceğim.
Arkadaş.
Evet arkadaşlar, on üzerinden dokuz aldım böyle.
on bir.
Ben de on üzerinden on
on
Bu nasıl bir araba lan?
aldım.
Evet arkadaşlar, şimdi ev çiziyorum.
On. On verdim ben.
Evet, ben de yaptım.
Arkadaşlar ben çizdim. İşte bunu çizdim.
Sena bitirsin az. Bekleyin.
Şuna da eksi bir puan veriyorlarmış. Bak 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 kıskançlarından.
Gel.
Arkadaşlar bir şeyim aman persever.
Çizin.
Evet arkadaşlar, ben bundan on üzerinden on aldım.
Anlayacağım. Zaten onu yaz puanlamadım.
Hani o ya?
Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim.
Herkes sildi.
Bay bay.
Burada.
Az önce
Ben
Abone ol.
puanladım.
de sonuna geldim. Bye bye.